Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Hadi lütfen Wriate'i bırakın. Yes! O skin bana birkaç dakikaya gelecek. Bu maçtan sonra bana o skin gelecek. Aa, neresiydi o? Orası neresi? Heh, tam burası. Hatırlıyorum ben. Çok güzel hatırlıyorum. Böyle önce silah alacağım çünkü adamlar beni görürse kaçmam lazım. Bu karakterle en azından görünmez bir portal açıp kaçabilirim. İyi yanı o. Ya bakın, evet tam burası. İlk round olmadı arkadaşlar. Adam benim atladığım yere atladı. Çünkü orta kısımlardaydı o. Olmadı benim diyeceğim şey. Aha, skinimi aldım bakın. Aha bakın skinim.
Skinini s*** lan dedim.
Bu. Neyse. Adamda revive mi var? Thanks dude. Neyse. Yine aynı taktik arkadaşlar. Neresiydi ya? Burası neresiydi? Ha şura. O silah yok ya. Mozambik mi? Ciddi misin? Tamam, güzel kalkanımız da oldu. Arkadaşlar silah yok. No silah. Tek benim silahım var.
Let's explore this way.
Ciddi misin? Hiç mi silah çıkmaz? Biraz da şuralarda falan silah çıksaymış. Şu silah lazım bana. Heh, bu olur. Oh, güzel bir silah. Şunu bırak. Şunu bırak. Şunu şöyle. Tamam, aldım şunu da. Eğer alan geçerse, yok ya, alan tam buralara doğru. Yani buradan pek gözükmüyorsunuz çünkü şimdi böyle yerlere saklanmıyor.
Setting a portal.
Çıksam mı oyundan? Bilemedim. Çıkayım çıkayım çıkayım. The match. Yes. Şöyle direkt şöyle dün. Bak adam tam beni görüyor. Dün. Ne? Başka bir şey mi oldu? Hı? Hı? Neyse loot'tur. Loot loot'tur. En aşağıdan en yükseğe bile çıkabilirsiniz. O kadar şey. Aha bakın. Şöyle bir skinim var benim. Efsanemi sandıktan çıkardım. Şunu bırak. Pompalı falan kullanmam lazım. A W P'ye al.
Oo, beğendim ben bu A W P'yi. Bir dürbün falan gelse. Bakın şimdi göreceksiniz. Bakın şöyle bir şey var. Ama dur dur. Boş boşuna kalkanım gitmesin. Çünkü kesin bir yerden hasar alacağım, hissediyorum çünkü. Bakın. Aman koş koş. Bu sefer ben yanardağı şurada bir, bakın gördüğünüz gibi şurada bir oraya gitmeye çalışacağım. Bakın arka kısım bence çok güzel. Tam şuraya atlayacağım diyormuş. Bilemedim. Ha, evet şurası birazcık benimle uyumlu, tamam. Böyle bir yanardağ vardı. Kardeşim fotoğrafta yanardağ var. Normalde yok. Ben direkt buraya atlıyorum. Bunu yap bunu alayım. Çünkü buna en fazla mermiye sahip. Neyse hadi. Aldım ben öyle. Aldım şunu şöyle. Dur. Bunun yerine şey mi alsam, dur. Güzel bir destem oldu. Hadi gidelim şimdi. Ama lava düşmeyelim. Lavda canımız gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Hala arıyorum ya, çıkmıyor. Gıcıklığına çıkıyor, çıkmıyor ya, neyse. Ama bilinen bir yerdeyseniz, adamın ortasındaysanız öldünüz. Oo oldu, tamam tamam. on kişi kaldı. Güzel. Neredeydi o? Küçük kalkan. Ben bir daha bu maçtan sonra yaparım, ben ölürüm dedim diye düşündüm. Ha, tırmanabiliyor muyum buraya? He? Bu ne işe yarıyor? Bu neydi?
Bu ne? Anlamamışım ya. Güzel. Anlamadım. Sonunda almadığımız bir sandık. Şurada olabilirler.
Someone wandered into our safe space.
Ve arkada durmuş olabilir. Bir, bir takım şurada. Bir takım şurada. Hadi ona özel. Şöyle. Aha güzel. Güzel. Bayağı güzel loot çıktı buradan. Çek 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 çek. Al şunu. Sonunda. İstediğim silah geldi. At şunu bebeğim. Şunu da at. At şunu da. Tamam mı skin alayım? Şimdi. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atın ki o sonraki bu bölümün üçüncü bölümünü çekerim. Eğer böyle bayağı e, yorumlara yazarıp veya çok yorumlara gelirse e, şey çekmeyi düşünüyorum. Ölme challenge. Direkt adamların üstlerine atlayacağım ve adamları öldürttüreceğim ve adamlara yardım etmiş olacağım. Neyse. E, arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.